İzmir Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde gerçekleştirilen Örnekköy kentsel dönüşüm çalışmalarında bir binadan eksik demir ve hatalı beton kullanıldığı tespit edilerek bina mühürlenmişti. Büyükşehir Belediyesi'nin binanın yıkım kararı aldığı süreçte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü yapımı devam eden tüm blokları denetleme kararı aldı. Kararın alınmasında diğer bloklardaki hak sahiplerinin müdürlüğe çok sayıda başvuru yapması gerekçe gösterilerek vatandaşların tedirginliğini gidermek amacıyla harekete geçirildiği bildirildi. Öte yandan İş Dünyası Konut Yapı Kooperatifi Yönetim Kurulu, İzbeton A Ş ile Örnekköy üçüncü Etap Kentsel Dönüşüm alanına ilişkin bir açıklama yayınladı. Açıklamada kooperatifin C H P İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ile alakası olmadığı belirtilerek konunun siyasi malzeme yapıldığının altı çizildi. Hatalı beton ve eksik demir imalatı ithamını kesinlikle kabul etmiyoruz vurgusu yapılan açıklamada, kooperatif yönetimi olarak usulüne uygun yapılmayan mühürleme işlemiyle ilgili hukuki itirazlarımızı yaptığımızı ve yapılan imalatın projeye uygun olup olmadığı konusunda gerekli teknik görüşün yetkili kurumlarca incelenerek kararın verilmesi konusunda hukuksal işlemlerimizi başlattığımızı bildiririz ifadelerine yer verildi.